Herkese selam, bugün kahve yapacağız. Lazım olan şey bir tane kahve makinemizin altı, bir tane kahve makinemiz, bir, üç, bir tane kaşık, bir tane kahve, üç tane de su bardak lazım. Şimdi sularımızı böyle döküyoruz. Yarısını dışarı döktüm. Ben üç tane yapacağım. Siz ne kadar yaparsanız o kadar miktarda su dökün. Böyle oluyor. Annem, babam ve onların arkadaşına yapacağım arkadaşlar bu arada. <clears throat> Kahvemizden üç kaşık alıyoruz. Bir, iki. Bu da üç kaşık. Her şeyin miktarı bu kadar olacak. Yarım da elimizle koyuyoruz. Ve şeker ekleyeceğiz. Şeker, şeker, şeker. Hmm. Kahve biraz daha lazım çünkü köpüksüz olur. Evet. Şöyle şekerimizi de ekliyoruz. Şeker. Biraz. İyi, şeker bitti. Anneme söyleyeyim. Anne şeker bitti. Anne şeker bitti. İçindeki tozlardan koyuyorum. Anne şeker bitti. Anne şeker bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karışım. Şeker. Şekerden ay ay ay. Bir saniyecik ekleyin. Bekleyiniz. Yoksa batarız. Arkadaşlar ben biraz sakar gibiyim. Çok sakarım ya. Çok sakarım. Şekerimizi güzel güzel ekliyoruz. Şeker daha lazım, daha çok.
Bir de eriyor ya. Üç kaşıktan fazla koymuş gibiyim. Ve bunu çalıştırıyoruz. Karıştıralım. Bir ne kadar yaptığınızı üç tane bardak. Yani ne kadar yaparsanız o kadar yapacaksınız. Bol karıştırın. Bu ne kolumda? Ah, çıkarayım. Karıştıralım bakalım. Bu arada üç tane bardak var. Bir de kıvamına bakalım. Bir, yani bu videoya yüz ya da elli bin beğeni gelirse Nescafe şeyini de çekeceğim. Nescafe yaparız sizinle beraber. elli bin like gelirse bir de bir yerde buluşup biliriz. Herkes benim mekanımı bilir. Ne zaman olacak bu kahve? Ne zaman köpürürse o zaman dökeceğiz. Hızlı alalım. Hızlı alalım ya. Hadi arkadaşlar, beni bekliyor canım. Bakın ses azalıyor. Köpükler de toplanıyor ya. Köpükler bakın toplanıyor yavaş yavaş. Sıcaklığı bu arada dumanlar ölçtü burayı, siz görmüyorsunuz ama çok güzel kahve gözüküyor. Ama dikkat edin, buraya elinizi dokunmayın. Çünkü yanabilirsiniz. Karıştır, karıştır, karıştır. Hadi ya. Ama dikkat edelim çünkü kahvemiz köpürürse biraz hızlı olalım. Anneniz yokken bakın köpürdü ya. Hii. Tamam. Burayı hızlı kapattık. Tamam mı? Buna döktüm. Şimdi sıra bunlarda. Sıra. Sıra burada, tamam. Ve sonunda. Tamam. Bol köpüklü. Biraz üstündeki köpükleri alıp diğerine katı Katalım. Dükkandayız. Telefon çalıyor bu arada. Korkmayın. Biraz bir de buradaki köpüklerden eklerseniz çok güzel olur. Bugün sizlerle kahve yaptık ve haddimizi bilmiş olduk. Çok güzel oldu. Hadi bye.